Ev, araba, mal, mülk almak için ya da ev, araba, mal, mülk satmak için meditasyon. Alacağınız malın, mülkün, arabanın hem sizin hayrınıza hem de satıcının hayrına olması için. Satacağınız mal, mülk, arabanın hem sizin hayrınıza hem de alacak kişinin hayrına olması için meditasyon. Kapatın gözlerinizi. Telgraf direkleri hayal edin. Ağaçtan. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca telgraf direği. Sürü sürü leylekler görün. Telgraf direklerine konuyor, yuva yapmaya çalışıyorlar. Kimi çok güzel yuvalar inşa ediyor. Kimine elektrik çarpıyor. Kimi direklerin başındaki dikenli tel örgülerden rahatsız yuvasını yapamıyor. Pek çoğu da güzel yuvalar inşa etmiş. Ve onların yuvaları bakın villalara, saraylara, müstakil evlere ya da apartman dairelerine dönüşüyor. Leylekler. Direklerin üzerine yuva kurmuş leylekler. Ve insanlar direklerin altına gidiyorlar. Her insan bir direğin altına. Ve direği sarsıyorlar, sallıyorlar, sallıyorlar, sallıyorlar direği. Yuva kucaklarına düşsün diye. Kiminin kucağına yuva değil de mezar düşüyor. Kiminin kucağına müstakil bir ev düşüyor. Kiminin kucağına bir villa, kiminin kucağına köşk, kasr, saray düşüyor. Kiminin kucağına birden fazla ev düşüyor. Leyleklerin sizin kucağınıza düşen evlerine karşılık 2 tane, 3 tane, 5 tane, 10 tane düşenden daha fazla evleri oluşuyor. Hayal edin.
Ve yerdekilerin bazıları o kadar şanslı ki hiç direği sallamıyorlar. Oturmuşlar parkta öyle. Vinçler gelmiş, direklerin üzerindeki o güzelim evleri direklerden indirip onların kucağına koymuş. Bunlara ödül olarak Yüce Mevlam bu evleri vermiş. Siz de vinçlerden evler aldığınızı hayal edin. Aldığı evde huzurlu, mutlu olmayı dileyenler. Evin içinde kendinizi, sevdiklerinizi, ailenizi görün. Huzurlu, mutlulukla oturmuşsunuz. Sağlık içinde, helal bolluk bereket içinde, sonsuz ve sınırsız bilgelik içinde oturmak isteyenler, huzurlu ve mutlu olmak isteyenler, ab-ı hayat içerek evlerinde oturmak isteyenler, sizler de Kaf Dağı'nı hayal edin. Kaf Dağı'na sürü sürü zümrüt ankalar geliyor. Her bir zümrüt anka Kaf Dağı'nın üzerine dünyanın en güzel yuvalarını kurmuş. Kaf Dağı'nın eteklerine dokunun. Bulutlar Kaf Dağı'ndan o güzel sarayları, köşkleri, kasırları indirsinler. Bakın. Bulunduğunuz dağın eteğine getirsinler. Ailenizle, sevdiklerinizle girin evlere. Ve bulutlar yeniden kasrınızı, köşkünüzü, sarayınızı çıkarsın Kaf Dağı'nın üstüne. Hane halkının her birinin Zümrüt Anka'ya dönüştüğünü görün. Gözlerinizi açınız. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Asa ötemiz sonsuz olsun değerli dostlarımız.